Deneme deposunun sayılar denemesinde deneme otuz ikiye geldik arkadaşlar. Soru bir ne diyor? Aşağıda gösterilen bir güneş enerjisi panelini, panelinin kullanım kılavuzunda bir saat güneşlenme durumunda panelin her bir bölmesinin sıfır virgül iki kilowattlık elektrik enerjisi üretebildiği yazmaktadır. Şekildeki güneş enerjisi panelini bir saat güneşlenmeye bırakan Berk'in panelin toplam iki nokta sekiz kilowattlık elektrik enerjisi ürettiğini ve panelin bazı bölümlerinin bozuk olup hiç elektrik üretmediğini anlamıştır. Buna göre panelin böl-, bölme sayısının panelin bölme sayısının kaçta kaçı bozuktur diyor. Kaçta kaçı bozuktur. Yani şöyle diyelim. Bozuk panel sayısı eşittir n çarpı toplam pa- panel sayısı. Şuradaki n sayısını istiyor arkadaşlar. Değil mi? Evet. Bu durumda devam edelim. Şimdi iki nokta sekiz, sıfır ikisi bir panelden geliyorsa iki nokta sekiz bölü sıfır nokta iki diyeceğiz. Burada virgülü kaydırırsak yirmi sekiz bölü iki şeklinde bir bölme yapabiliriz. on dört geldi. Yani on dört tane panel var arkadaşlar. Bu on dört panel elektrik üretiyor. Toplam kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, yirmi dört tane panelin on dört tanesi üretiyorsa on tanesi üretmiyor. O zaman bozuk olanlar on eşittir n çarpı yirmi dört. N nedir? Bölü yirmi dört bölü yirmi dört değil mi? Bu durumda beş bölü ne bulacağız arkadaşlar? on iki bulacağız. beş bölü on ikisi bozuk oluyor arkadaşlar. Bozuk paneller bölü toplam paneller dediğimizde de cevabımız beş bölü on iki geliyor arkadaşlar. Aslında bozuk paneller toplam panellerin beş bölü on iki katıdır da diyebiliriz. Yani şurada yaptığım şey arkadaşlar, yazdığım şey aynı zamanda şöyle de yazılabilir. E, bozuk paneller bölü toplam paneller şeklinde de bu bize n'i verir, oranını veriyor. Bakın burada çok farklı ifadelerin farklı şekillerde yazılışını görüyorsunuz. Yani şurada uyguladığım şey önemli arkadaşlar. Orada dursun. A B C gerçel sayılar olmak üzere buna göre A B C sayıların sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Üslü kazanımları biliyor musunuz? Bu test edilmiş. Mesela iki üzeri a eksi bir eşittir yirmi ise arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi bu tarz sorularda bu bilinmeyenlere dair fikir elde etmek istiyorsanız bunları mümkün mertebe yalnız bırakacaksınız. Nasıl hocam? Yani iki üzeri a sizin elinizde olursa a ile ilgili yorum yapmanız iki üzeri a eksi bire göre daha kolay olur değil mi? O zaman şu eksi birden kurtulman gerekiyor. Bu durumda mesela biz diyeceğiz ki bu eksi bir nereden gelmiş olabilir? Nereden gelmiş olabilir arkadaşlar? Tabii ki tabanları aynı olan bölmeden gelmiş olabilir değil mi? Buradan gelmiş olabilir. Bu yirmiye eşitmiş. O zaman içler dışlar çarpımı yaptığımızda iki üzeri a'nın kırka eşit olduğunu söyleyeceğiz. Bu bir dursun arkadaşlar. Şimdi diğerine gelelim.
üç üzeri b artı bir eşittir dört yüz elli ise arkadaşlar, peki b artı bir nereden gelmiş olabilir? Tabanlar aynı olduğu bir çarpmadan gelmiş olabilir. O zaman bu da şöyle bir dursun. Şimdi devamında da beş üzeri c'de altı yüz. Bu zaten tek başına olduğu için gelin yorum yapmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu sayı altı yüz sayısı iki, beş üzeri üç ile beş üzeri dört arasında. Niye? Bu yüz yirmi beş, bu altı yüz yirmi beş değil mi? altı yüz de burada. O zaman diyeceğiz ki C sayısı arkadaşlar dört ile üç arasındadır. Tamam, bakın bir yorum yaptık. C'nin bir yerini işaretleyebildik. Şimdi B'ye gelelim. Şurada e, devam edeceğim. Ne var orada arkadaşlar? üç üzeri B çarpı üç eşittir dört yüz elli. Burayı üçe böleceğim. Burayı üçe böleceğim. Eşittir yüz elli diyeceğim. Şimdi peki bu nedir? seksen bir ile iki yüz kırk üç müydü? iki yüz kırk üç arasındadır. Yani o zaman üç üzeri B dersem buraya aradaki sayı üç üzeri B ya yüz elli. O zaman B arkadaşlar diyeceğiz ki dörtten büyük beşten küçük bir sayı. Bakın bunu da bulduk. Geriye iki üzeri A eşittir kırk kaldı. Bu da otuz iki ile altmış dört arasında olduğu için A sayısı da arkadaşlar beş ile altı arasında bir değer alacak. Bu durumda diyeceğiz ki A büyüktür, B büyüktür, C diyeceğiz. A büyüktür, B büyüktür, C ve E şıkkını bulacağız. Soru üç arkadaşlar. A, B iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere. Diyor ki ben sana bir çemberin içerisinde A, B iki basamaklı sayı yazarsam e, bu da eşittir A kök B. A ile B'nin rakam olduğunu burada göz önünde bulunduracağız. Tamam, bunu verdi. Sonra da şunu verdi arkadaşlar. Biz nasıl yazacağız bunu? Dedik ya iki kök dört yazacağız ve artı A kök B eşittir on diyeceğiz. Okey, şurayı bir sayı olarak iki çarpı iki şeklinde yazarız. Burası da ne olacak arkadaşlar? dört artı A kök B eşittir on olacak. dördü karşıya attığımızda A kök B eşittir altı. Tamam. Şimdi bakın şu olay. Bunu yazmaya çalışacağız. A ile B'de rakam olacak arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey yazabilir miyim? A'ya bir desem, B'yi otuz altı alsam gerçekten de bir çarpı altı eşittir altı geliyor. Ancak şuradaki B'ye otuz altı yazamıyorum. Çünkü A da B'de rakam. Buna dikkat etmem gerekiyor. O zaman diyeceğim ki ben burayı bari iki yapayım. Şurayı da dokuz yaparsam bu da iki çarpı üçten altı gelir. O zaman ben mesela yirmi dokuz sayısı A B'ye eşittir diyebilirim. Bu olur. Evet, bu olur. altı sayısını başka nasıl elde edebilirim? üç kök dört yazarım. Buradan da Tabii ki ne gelir arkadaşlar? Yani otuz dört sayısı olacak değil mi? Bu yine üç çarpı ikiden altıya eşit oluyor. A B sayısı bu sefer de otuz dört oluyor. Ama şu da yazılabilir. Mesela biz az önce içerisini altı, otuz altı yapıp altı çıkarmıştık. Başa altı çarpanını yazıp altı kök bir şeklinde yazarsam bu da eşittir altı çarpı birden altı gelir ve A B sayımız bu durumda da altmış bir olur. Demek ki yirmi, elli, yüz on, yüz yirmi, yüz yirmi dört toplamları oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Soru dörtteyiz. X, Y birer tam sayı olmak üzere X sayısı beş ile iki arasında, Y sayısı altı ile üç arasında, daha doğrusu mutlak değerleri. Buna göre şöyle bir şey vermiş arkadaşlar, bakın. Normalde burada bir deneme yanılma yapabilirsiniz ama hani bir şeyi fark ederseniz, yani biraz uğraşayım, bir, e, daha kolay yorum yapabileceğim bir şey çıkartabilir miyim? Bakın arkadaşlar, burada x sayısı ne diyeceğiz? iki ile beş arasında olabileceği gibi x sayısı ne diyeceğim? Eksi beş ile eksi iki arasında olabilir. Y sayısı arkadaşlar üç ile altı arasında olabileceği gibi Y sayısı eksi altı ile eksi üç arasında da olabilir. Birer tam sayı dediği gibi eksi değerler de alabilir. Şimdi burada şunlardan değer vererek buranın üzerine konuşabilirsiniz. Ama acaba işinizi kolaylaştıracak bir şekle sokabilir misiniz? Yani çarpanlara ayırmayı çalıştıysanız x parantezinde mesela x parantezinde, e, şu x y eksi bir yazdığınızda artı y eksi bir diyebilirsiniz. Şuraya bir koydunuz mu tamam, bu iş hallolur. Bakın şu ifadeyi dönüştürdüm. Şimdi de parantez y eksi bir çarpı x artı bir diyeceğim. Evet, şimdi oldu olay arkadaşlar. Bakın en küçük değeri istiyor. Ben artık bununla bunu daha kolay yorumlayabilirim. Yani şuradaki soru vardı ya ikide arkadaşlar. Hani A'yı, B'yi, C'yi nasıl kolay yorumlayabiliriz diye orada bazı işlemler yapmıştık. Burada da yapabiliriz. Şimdi bakın biz bir tanesini büyük pozitif, bir tanesini de yapabildiğimiz kadar küçük negatif yaparsak bir, iki tane çarpanım var benim. Mesela y'nin orada eksi bir var. Ben y'yi eksi altı, eksi bir alırsam eksi yedi gelir. Burayı da mesela dörde bir yaparsam artı şeklinde burası da beş gelir. İşte bu bana eksi otuz beşi verir arkadaşlar. Bir iki denemeden sonra bu cevabı bulursunuz. Soru beş. A bir tek doğal sayı arkadaşlar. Yani şurası tek geliyormuş. B'de çift doğal sayı. Doğal sayı. Bunların doğal sayı olduğunu da unutmayalım. Aşağıdaki kutuların içine toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleri her kutuya farklı bir işlem gelecek şekilde yerleştirildiğinde Tüm eşitlikler sağlanıyor diyor arkadaşlar. Evet. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? A artı B toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi burada A sayısı tek sayı arkadaşlar. Şöyle burayı tek yapalım. Tek sayıyla dördü işleme sokacağım ve çift gelecek. Şimdi arkadaşlar tek sayıyla e, diyelim ki tek sayı işte beş eksi dört çift gelmiyor. Ya da beş artı dört çift gelmiyor. Ya da on işte üç bölü dört çift gelmiyor. Demek ki ben buranın çarpma olduğundan eminim. O zaman şu çarpmanın üstünü bir silelim. Burası da çarpma arkadaşlar. Bunu geçiyorum. Geldik burayı konuşacağız sizinle. Şimdi diyelim ki ortada bölme olsun arkadaşlar. Tamam. Ortada bölme var. Ben burayı tek sonuç getirmeye çalışacağım. Diyelim ki burayı toplama yaptım. Burayı çıkarma yaptım. Bu durumda yirmi iki bölü diyorum ve iki on bir geliyor. Tek geliyor. Hemen bulduk. Doğru mu geliyor? yirmi artı iki değil mi? yirmi artı iki yirmi iki bölü sekiz eksi altı iki geldi. yirmi iki bölü iki on bir tek geldi. Bu oluyor. Bu bir dursun. Yani e, biz A'yı on bir bulduk. Evet. A on bir ise B ne oluyor? kırk dört oluyor. beş yani kırk dört ile on biri topladığımda da elli beş geliyor. Nasıl birden çıktı arkadaşlar? Diğerlerinden, diğerlerini bir deneyelim. Mesela diyelim ki arkadaşlar şimdi buraya eksiği koyayım ben. Tamam mı? Şuraya eksiği koyayım. Buraya artıyı koyayım. Bu durumda da arkadaşlar on sekiz bölü on dört oluyor. A buna eşittir. Ama A doğal sayı olduğu için bu tam sayı olmuyor. Doğal sayı olmuyor arkadaşlar. Demek ki o olmuyor zaten. Mesela burası bölü olsun. Burası artı olsun. Şurası da diyelim ki eksi olsun arkadaşlar. Eksi olsun. yirmi bölü iki on olacak arkadaşlar. Artı sekiz eksi altı olacak. Bu durumda şurası iki geldiğinden on ile topladığımda on iki geliyor. Tek olmadığından bu yanlış. Yani hepsini denediğimizde şu ilk baştaki sadece geliyor. A on bir olduğu takdirde B eşittir kırk dört oluyor. X'in toplamı da elli beş oluyor. D şıkkı diyoruz arkadaşlar. A B C üç basamaklı doğal sayısında tamam bir doğal sayı var. A ne demiş arkadaşlar? A bölü C B'ye eşitmiş ve A büyüktür B büyüktür C'yi vermiş. En küçük A B C sayısının beş ile bölümden kalan kaçtır diyor arkadaşlar. Küçük istiyor bizden. Yani biz bu durumda A'yı küçük tutmaya çalışacağız arkadaşlar. Mesela biz şöyle bir şey yapabilirdik. Diyelim ki burayı sekiz, burayı iki alsaydık sekiz bölü iki eşittir dört olurdu. Ve sekiz büyüktür dört büyüktür iki olurdu. Yani sekiz yüz kırk iki sayısını bulmuş olurduk. Peki ama bu en küçük hali midir? Yani ondan şüphe edebiliriz ve burayı mesela altı aldığımızda C iki aldığımızda B'de üç geliyor ve altı yüz otuz iki sayısına ulaşıyoruz.
Daha küçültürsek mesela dörde iki, iki gibi bir şey oluyor ama birbirine eşit olamayacaklarına göre bu da olmuyor arkadaşlar. Ve biz C'yi sıfır alamayacağımıza göre yani en fazla bir alabiliriz. bir aldığımızda da C'yi mesela diyelim ki A'yı dört alsak, burayı bir alsak burası da dört geliyor. Yine A ile B eşit gelemeyeceğine göre bu da olmuyor. Yani en küçüğü bu gibi görünüyor. beşe böldüğümde de iki kalanını vereceğini söyleyebilirim. Yedinci soru arkadaşlar, üç x artı y dörtmüş. Buna göre ifadelerden hangileri her zaman doğrudur? Y negatif ise x pozitiftir diyor. üç x artı y eşittir dört diyoruz arkadaşlar. Şimdi burası negatifse ben burayı karşıya attığımda pozitif olacak. O zaman üç x eşittir dört ile bir pozitif sayının toplamı olacak. Burası kesin pozitifse buranın da üç pozitif olduğundan x'in de pozitif olması lazım ki çarpımları pozitif gelsin. Bu doğru arkadaşlar. Şimdi üç x artı y eşittir dört yazıyorum. X çift ise, x çift ise arkadaşlar o zaman üç çarpı çift artı y eşittir çift diyoruz. Bu durumda şurası çift oluyor. Çift artı y çift geliyormuş. Çiftle çiftin toplamı sadece çift olabilir. Y de çifttir. Doğru arkadaşlar. Diyor ki x tam sayı ise yani üç çarpı x eş artı y eşittir dört. Bu durumda arkadaşlar üç x'i karşıya atalım. Y eşittir dört eksi üç x oluyor. Şimdi x tam sayısı şurası her türlü tam sayı. dörtten bir tam sayı çıktığında karşılığında kesinlikle tam sayı çıkar. O zaman arkadaşlar üçü de doğru diyeceğiz. Soru sekiz. Ağırlıkları kilogram cinsinden A, on, yirmi, elli olan dört ağırlık eşit kollu bir terazinin iki kefesine ağırlıkların tamamını kullanmak şartıyla istenilen sayıda dağıtıldığında terazi dengede kalıyor. Buna göre A'nın alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır? Terazinin bir tarafına arkadaşlar neyi koyalım? A koyalım. Diğer tarafına da on artı yirmi artı elli koyduğumuzda demek ki burası seksen gelmesi gerekiyor. onu bu tarafa alalım. on artı A burada yirmi artı elli kalsın. O zaman A eşittir ne diyeceğim? altmış olsun ki eşitlik sağlansın. Şimdi burada on ve elli kalsın. Burada da yirmi artı on A, A olsun. Burası altmış oldu. yirmiyi çıkar. A kırk olur bu durumda arkadaşlar. Diyelim ki elli tek başına burada olsun. Burada da yirmi artı on artı A olsun. Bu durumda da A'nın yirmi gelmesi gerekir ki eşitlik sağlansın. O zaman arkadaşlar şurası yüz ediyor. Şurası da yüz ettiğine göre toplamda A'nın alabileceği toplam değerlerin toplamı iki yüz edecek. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renkli olan kırk santim uzunluğundaki bir karton cetvel şekil birde gösterilmiştir. Bu cetvel sıfır sayısı on iki sayısıyla çakışacak biçimde katlandığında şekil ikideki görüntü oluşuyor diyor. Tamam. Arkadaşlar şurasının yani şöyle ikiye katlandı değil mi? Buranın altı olması lazım ki şurada yani şu uzunluk altı iken uzunluğun da altı olması lazım ki toplansın. O zaman şurası altı, burası kırk değil mi arkadaşlar? Demek ki şu taraf arkadaşlar toplamda otuz dört santimlik bir kısımdan bahsediyoruz. Ve bize diyor ki sen bunu katla, şuradan soru işareti olan yerden katla, bu altı sayısı buraya denk gelsin. Bu ne demek? Tam ortasını bul demek istiyor bize. E toplamda otuz dört santim mi? O zaman yarısı on yedidir değil mi? Yani şurası on yedi santim, burası on yedi santim arkadaşlar. Tamam. Siz şimdi kırktan on yediyi çıkartırsanız zaten yirmi üçe gelirsiniz arkadaşlar. Demek ki yirmi üçten katlamamız gerekiyor diyebiliriz arkadaşlar. Soru on. Bir doğal sayının rakamları çarpımı rakamları toplamına eşit ise bu doğal sayıya dengeli sayı denir. Rakamlar toplamı ve çarpımı. Buna göre rakamlarından ikisi iki ve üç olan binden küçük kaç tane de dengeli sayı vardır diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki, üç ve bir yazdığımızda bunların toplamı altı oluyor. Çarpımlar da altı oluyor. O zaman iki, üç, bir rakamlarını kullanırsam her türlü dengeli sayı elde ediyorum. Şöyle ikileri başa yazdım. Şimdi üçü başa yazayım. üç, iki, bir. Evet, sırada bir var. bir, iki, üç, bir, üç, iki. Tamam, bakın bunlar oldu arkadaşlar. Bunlar neymiş arkadaşlar? Dengeli sayı. Şimdi biz bir haricinde iki, üçü kullanıp mesela iki yazdığımızda toplamlar ne oluyor arkadaşlar? yedi oluyor. Çarpımlar aynı gelmiyor. Yani burayı değiştirin istediğiniz kadar. Hani çarpım çok hızlı büyüyor. Artık toplamın ona eşit olmasına imkan yok. Sadece bu ihtimalin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Rakamlar birbirinden ve sıfırdan farklı olan A B C üç basamaklı sayısının hem rakamları toplamı hem de rakamları çarpımı on ile tam bölünmektedir. Buna göre A B C sayısının en büyük değeri ile en küçük değerinin farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi rakamların toplamı da çarpımı da ona bölünecek. E o zaman arkadaşlar rakamlar on, onun katını nasıl getirir? İçerisinde bir tane beş olacak. Ya bu beş olacak, ya bu beş olacak, ya bu beş olacak. Çünkü o beş çarpanı gelsin ki, beş ve iki çarpanı gelsin ki çarpımları on olsun. Toplamlarını sonra düşünürüz. O zaman biz diyoruz ki bir tane beş kesin var bu rakamlardan birisi. Şimdi en büyüğü istiyorum arkadaşlar. Şimdi toplamında onun katı gelmesini istiyorsam mesela Yani diyelim ki bir tanesi beş. İşte şuraya beş yazdım. O zaman dokuz, altı yazarsam bunları topladığımda ne geliyor? Toplamları şöyle toplama koysak araya yirmi geliyor. Bu onun katı mı katı? Mesela otuz getirebilir miyiz? Hayır. Çünkü iki tane rakamın toplamı yirmi beş olmayacaktır. O zaman demek ki arkadaşlar mesela dokuz yüz altıyı da araya alalım. dokuz yüz altmış beş olsun. Bu daha büyük dokuz yüz elli altıdan. Bu olabilir. Mesela sekiz, yedi, beş alsaydık şöyle olmazdı. Yani dokuz yüz altmış beşten daha küçük bir sayı olurdu. Küçük sayıya gidelim. Mesela bir, dört, beş arkadaşlar. Bu toplamlar da on. Çarpımları da onun katı oluyor. Bundan dolayı biz en küçük olarak da yüz kırk beş alacağız. O zaman farkını istiyor arkadaşlar. dokuz yüz altmış beşten yüz kırk beşi çıkarttığımızda şurası sıfır, şurası iki, sekiz yüz yirmi sayısını bulacağız arkadaşlar. Soru on iki arkadaşlar. Sınavda olsa okumayacağım herhalde. Şimdi bir soru kitabının bilgisayarda yazılışını gerçekleştiren Emre, soruları yazarken soru sonra yazarken sonra düzenlerim diye düşünerek tüm soruların numaralarını hep bir olarak yazmıştır. Yazım işlemini tamamlayan Emre kullandığı bilgisayar programının aşağıdaki gösterilen uygulamasıyla numaraları otomatik olarak düzenleyecektir. Stil bir hiç tekrar düşmeyerek üç bine kadar numaralandırıyor üç bin tane soru var, varken. Stil iki ise arkadaşlar diyor ki birden yirmi dörde kadar olanları bir, iki, üç, dört, yirmi dört diye sıralıyor. Sonra gelen soruyu da bir, iki, üç, dört, yirmi dört diye sıralıyor. Böyle gidiyor. Şimdi her yirmi dörde de bir test numarası veriyor. Test bir, test iki, test üç. Tamam. Bu tekrarda kitaptaki son soruya kadar sürdürüyor. Ayrıca bu stilin kullandığı kitapta her yirmi dört soru farklı bir test olarak adlandırılır. İlk yirmi dört soru test bir, sonraki yirmi dört soru test iki. Böyle böyle bir artarak gidiyor test numarası. Sonra diyor ki buna göre soru numaraları stil bir kullanılarak düzenlenen kitaptaki bin numaralı soru, bin soru var. İki, ikinci stili, ikinci stili kullanarak numaralandırılırsa kitabın hangi testindeki kaç numaralı soru olur? Arkadaşlar soru uzun uzun ama güzel soruymuş. bini şimdi bakın yirmi dörde böldüm, tamam mı? Yüzde ne kadar var arkadaşlar? Ee, dört defa mı? dört kere altı bu seksen, doksan altı. doksan altı geldi. Tamam. Şimdi burada çıkarttığımda ne olacak arkadaşlar? dört geldi. kırkta ne kadar var? bir tane. bir kere yirmi dört, yirmi dört ve on altı kaldı. Arkadaşlar bakın. kırk bir tane test yaptık. bir, iki, üç, yirmi dördüncü soruya geldim. kırk ikinci soru, teste geçtim. Ve burada son sorumuz on altıncı soru, birinci sorumuz olacak. Çünkü kırk bir tane yirmi dört zaten var bunun içerisinde. O zaman onlar kırk bir tane test eder. Sonra on altı kaldı ya, bu da artık olan değil mi? O zaman demek ki kırk birinci testte on altı numaralı soru oluyor. Birinci soru arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak. Doğru mu?
Doğru değil. <laughs> Nasıl doğru değil ya? E şıkkı diyor. kırk ikinci testin, evet evet pardon, şu kırk ikinci test arkadaşlar. Şuraya zaten kırk iki yazdım. kırk bir buydu. Yanlış okudum. Test kırk ikide on altı numaralı. Bakın arkadaşlar, yani cevaba bakıp uydurmuyorum. Şuraya zaten kanıtı var. kırk ikinci test olduğunu yazmışım. Kalkıp kırk bir dedim. Zaten benim aklımdan geçenle ağzımdan çıkan birbirini çok tutmuyor. Evet, soru iki on iki arkadaşlar, görüşürüz.